Merhaba arkadaşlar. Fatih Marchal Show'un birinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda kardeşim Mustafa var. İlk konuğum olacak. Mustafa kendisi İTÜ'de mimarlık okuyor. Kendini tanıtır mısın?
Adım Mustapha Marchal, İTÜ'de mimar.
Evet, şimdi yayınımıza çok önemli bir uyarıyla başlayacağız. Koronadan korunmanın yolunu bulduk. Davullar, saksafon, yan flüt, blok flüt. Evinizde kalın. Şimdi size dünyadan bazı gerizekalıların videosunu izleteceğiz.
If I get corona, I get corona.
Vallahi koronaya yakalanırsam koronaya yakalanırım.
At the end of the day, I'm not gonna let it stop me from partying. You know, I've been waiting.
Yapacak bir şey yok. Ne zamandır bu zamanı bekliyordum.
We've been waiting for Miami spring break for a while.
Yani ne bileyim abi ya.
About two months we've had this trip planned. Two, three months. So we're just out here having a good time.
Abi ne olacaksa olsun artık.
Whatever happens, happens.
Doing us bad. We need a refund.
Ya bunlar çok kötü be abi.
This virus ain't that serious. It's serious. It's more serious things out there like hunger and poverty.
Ya dünyada o kadar problem var, açlık var, bilmem ne var.
We need to address that.
Yeah, I mean, we planned this a long time ago and it was kind of up in the air if we still go, but like we're here.
Ya of ya ben yirmi bir yaşıma girdim.
I just turned twenty-one this year, so I'm here to party, so it's kind of disappointing, but we're just making the most of it.
Ya bunu kutlayacağım tabii ki ya. Sokağa çıkma yasağı çıkana kadar ben bunu kutlayacağım.
We met these other people in our little Airbnb spot, so we're just hanging out with them and trying to get drunk before everything closes.
Hmm. Airbnb'de kaldım. Her şey kapanmadan sarhoş olmam lazım. <laughs>
<laughs>
I mean, it sucks, but we're gonna make the best of it.
Ya çok kötü ya.
We're enjoying ourselves.
Ama biz eğleneceğiz. Çok kötü ya.
It sucks, and I'm from New Orleans, so this really sucks.
Ben New Orleanslıyım. Ya çok kötü ya.
However, we're gonna enjoy ourselves. We having day parties all day.
Yok ya. Benim doğum günüm.
It's my birthday, Saint Patrick's Day.
Heh.
Turn up.
We're just trying to roll with the boy. We're just living.
Evet, gördüğünüz gibi dünyada çok fazla gerizekalı var. Ama işin güzel yanı şu ki bizden çok çok uzaktalar. Şimdi bu karantina günlerinden sonra olabildiğince sağlıklı bir şekilde tekrardan hayata dönebilmek için size küçük tavsiyelerimiz var. bir. Beslenmenize dikkat edin. iki. Evde olsanız dahi egzersiz yapmayı bırakmayın. Nasıl mı? Tabii şimdi siz diyorsunuz ki iyi de benim evim yeterince büyük değil. Ben nerede egzersiz yapacağım? Bunun için de çözümü bulduk size.
Uma coisinha. Leva um bocadinho bem devagarzinho. Joga uma coisinha d'água. Vai ficar alisando, vai escorregar, vai alisar. Pronto. Pronto. Tá feita a sujeira. Só isso. Como é que você vai fazer exercício? Assim, ó. Ó. Aí, você faz exercício, faz. Meia hora você tá com a barriguinha seca, bonitinha, não precisa trocar. Pode aumentar a velocidade se você quiser, você aperta aqui no botão. Aí você pode aumentar a velocidade, vai aumentando. Quanto mais você apertar, mais você vai correndo.
Evet, gördünüz. Mutfakta çareler bitmiyor. Tıtım tım.
Şimdi size evinizdeyken sizi dışarıdaymışsınız gibi hissettirecek bazı önerilerimiz var. Google Maps. Şaka şaka. Google Maps değil. E, Ambulans İstanbul diye bir YouTube kanalı keşfettim. Bir girin bakın. Çok güzel başlıkları var. Yok artık. Ambulans iğne deliğinden geçer mi? Beklenen kokpit açısı. Sürüşü bu açıdan görmelisin. Kalp krizi, hava yağışlı, trafik yoğun. Ambulans ile kaza yaptık gibi birçok başlığın olduğu bir YouTube kanalı. Bu kanalda ne göreceksiniz? Bu kanalda ambulansa yerleştirilmiş kameralardan bütün İstanbul sokaklarını, ambulansın geçtiği her yeri izleyebileceksiniz. Öyle küçümseyerek baktığınızı görür gibiyim. Sakın küçümsemeyin. Bayağı etkileyici, gerilim dolu videolar. Ayrıca evinizdeyken dışarıdaymış gibi hissettirecek videolar. Evet arkadaşlar, yayınımızın sonuna yaklaşırken şimdi Mustafa İnci'nin bir şiiriyle programımıza son vereceğiz. Göz göze geldi ruhlar, ortak yönü buldular. Kanı coştu insanın, destan yazdı duygular. Geceler gündüz oldu, kaçtı bütün uykular. Melekler destur verdi, adına aşk dediler. Hiç anlamı kalmadı ne yazın ne de güzün. Durup dururken yürek üstünde kaldı közün. Özlemek keyif verdi, beklemek biraz hüzün. Gözlerden yaşlar aktı, adına aşk dediler. Evet, Osman İnci'ye bu şiirinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Evinizde kalın, sağlıklı kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.